Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda ilk veri tabanı ve ilk tablomuzu oluşturmaya çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, bu dersimizin içeriğinde Visual Studio 2010 Express Edition entegre geliştirme ortamında bir veri tabanı nasıl oluşturulur ve bu veri tabanı ne şekilde ifade edilebilir, bunları görmeye çalışacağız. Ve bunun için arkadaşlar zaman kaybetmeden gelin Visual Studio ortamına geçelim ve bir veri tabanı nasıl oluşturulur ve bunun içerisine tablolar ne şekilde ifade ettirilebilir, bunları görelim. Bunun için gelin Visual Studio ortamına geçelim. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik ve bu dersimizin içeriğinde bir veri tabanı nasıl oluşturulur ve veri tabanının içerisine bir tablo nasıl eklenir bunu göreceğiz. Bunun öncesinde diyebiliriz ki arkadaşlar, bu dersimizin içeriğinde bir veri tabanı oluşturulurken Visual Studio Express Edition içerisinde bulunan entegre geliştirme ortamını kullanacağımızı söyleyebiliriz. Ve bu sayede yeni bir veri tabanı oluşturup bunun içerisine yeni tablolar ekleyeceğiz. Ve gelin zaman kaybetmeden veri tabanını oluşturalım ve işlemlerimize başlayalım. Yeni bir veri tabanı eklemek için arkadaşlar projemize ters tıklıyoruz ve daha sonrasında Add ve daha sonrasında da New Item değerini seçiyoruz. Ve buradan çıkan ekran içerisinde arkadaşlar bizim için seçmemiz gereken iki tane değer var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar Local Database olarak adlandırılan bir veri tabanı. Ve bu veri tabanının açıklamasına baktığınız zaman arkadaşlar sizin için boş bir SQL Server Compact Edition projesi başlatacak. Ve bu sayede de elinizde artık SQL Server'ın Compact Edition sürümüne ait olan bir veri tabanı bulundurulacak. Ve biz bu dersimizde arkadaşlar bunun yerine Service Based Database adı altında bulunan bir veri tabanı uygulaması geliştireceğiz. Ve buradan arkadaşlar diyebiliriz ki bu bizim için Express Edition olarak adlandırılan bir veri tabanı. Ve bu da aynı şekilde SQL Server'da bulunan boş bir veri tabanı. Ve şimdi arkadaşlar buradan name kısmından bu veri tabanına yeni bir isim veriyoruz. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar Doruk AVM adı altında bulunan bir isim verdim. Ve bunun ismi de bu şekilde değerlendirilecek. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada .mdf olarak adlandırılan bir uzantısı var. Ve buradaki mdf'nin anlamı ve açılımı nedir? Ve buradan diyebiliriz ki arkadaşlar .mdf olarak adlandırılan uzantının açılımı da Microsoft Database File olarak adlandırılan bir isme gelmektedir. Ve bunun anlamı da arkadaşlar Microsoft'un veri tabanı dosyası olarak adlandırılan bir anlamı vardır. Ve bu şekilde açıklamamızı yaptıktan sonra Add butonuna tıklıyoruz ve veri tabanını projeye kaydediyoruz. Ve projenin içerisine kaydedilmesinin akabinde arkadaşlar bizim için buradan database'in bir ayarının, bir özelliğinin eklenmesini söylüyor. Ancak arkadaşlar bu ilk dersimiz içerisinde bu şekilde bir ayar yapmamak için cancel Butonuna tıklıyoruz. Ve buna tıklamamızın akabinde arkadaşlar projemizin içerisine dorukavm.mdf olarak adlandırılan bir veri tabanı eklendi. Ve bunun da sarı bir ikon ile gösterildiğini buradan söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki veri tabanını işleme tabi tutmak için bunun üzerine çift tıklıyoruz. Ve çift tıklamamızın akabinde arkadaşlar buradan Database Explorer tarafından açılan bir pencere değeri çıktı. Ve bu pencereye ulaşmak için arkadaşlar isterseniz menüden daha sonrasında Other Windows ve buradan tekrar Database Explorer tarafını buradan açabilirsiniz. Ve sıra geldi arkadaşlar buranın anlamı nedir ve ne şekilde ifade edilebilir? Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada yeşil bir ifadenin olduğunu görüyoruz. Buradaki ifade arkadaşlar buradaki veri tabanının şu an için işlem yaptığını bize söyler. Yani şu an için kullanılabilir olan aktif bir veri tabanı. Ve daha sonrasında arkadaşlar yeni bir tablo eklemek için buradaki değere tıklıyorum. Ve gördük ki arkadaşlar buradaki veri tabanının içerisinde hiçbir tablo yok. Bunun için arkadaşlar ters tıklıyorum. Ve daha sonrasında çıkan bu menünün içerisinde de Add New Table adı altında bulunan değeri seçiyorum. Ve bu sayede arkadaşlar yeni bir tablo eklemem için bana bir pencere sunulacak. Ve buradaki pencereye baktığınız zaman arkadaşlar bizden column name, data type ve buradan da null değere sahip olup olmayacağını gösteren bir değer çıktı. Ve buradaki arkadaşlar column name bizim için sütunların değerini gösteren bir değerdir. Ve daha sonrasındaki data type ise bizim için buradaki değer integer mı, nvarchar mı veyahut da bir obje değeri olan bazı değerlere mi mütakiptir. Bunları görmek için arkadaşlar buradaki değerlerimizi yazıp işleme tabi tutalım. Hatırlayın arkadaşlar bir önceki dersimizde bir grafik üzerinde ne şekilde veri tabanının oluşturulduğunu söylemiştik. Ve bu dersimizde de aynı şekilde oradaki veri tabanını oluşturmaya çalışacağız. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar müşteri ID olarak adlandırılan bir isim veriyorum. Ve buradaki arkadaşlar benim için müşteri ID olarak adlandırılan değerim de bizim için arkadaşlar otomatik artan bir değere sahip olacak. Ve bundan dolayı da tipinin integer olarak değerlendirilmesini söylüyorum. Ve bu değer kesinlikle boş olmaması için buradaki değeri kaldırıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar buradan yeni değerlerimizi girelim. Adınız değerinizi giriyorum arkadaşlar ve buradan diyoruz ki git ve nvarchar adı altında bulunan buradaki veri tipini kullan. Ve bunu kullanmamızın akabinde Ş değerinin, I değerinin, Ö değerinin buradan eklendiğini görebileceğiz. Ve tekrar diyoruz ki arkadaşlar buradaki adınız da boş olamaz. Daha sonrasında soyadınız diyelim arkadaşlar. Soyadınız diyorum ve bu da arkadaşlar yine aynı şekilde nvarchar olaraktan 50 haneye yani 50 karakterden oluşan bir değer olsun. Daha sonrasında arkadaşlar buradan diyelim ki adres olarak değerlendirilen yine nvarchar ve bu defa da arkadaşlar bunun 150 karakterden oluşmasını söylüyorum. Ve bu değerim buradan boş değer olabilir. Daha sonrasında şehir değeri diyelim arkadaşlar ve yine aynı şekilde buradan nvarchar diyelim. Daha sonrasında arkadaşlar posta kodu diyelim.
Posta kodu diyorum. Buradan yine nvarchar diyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar buradan diyelim ki e-mail olarak değerlendirilen bir ifade ve bunu da nvarchar olarak değerlendiriyorum. Bu defada yine bunun değeri 150 haneye kadar müdahale edilebilsin. Ve daha sonrasında arkadaşlar demiştik ki kredi limiti adı altında bulunan bir değer verelim. Kredi limit diyorum ve buranın değeri de arkadaşlar bir para birimi olduğundan dolayı bir para birimi olması konusundan diyorum ki buradan small olarak değerlendirilen bir money değeri. Yani buradan arkadaşlar diyorum ki benim için git ve buradan para değerini bunun içerisine yazdır. Ve en son olarak arkadaşlar diyorum ki buradan kayıt tarihi ifadesini yine buradan kullanıyorum. Ve buradaki ifadem de arkadaşlar benim için bu şekilde arkadaşlar değerimi buradan yazdım. İstediğiniz takdirde bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin buradaki değeri small money olarak değil de direkt olaraktan money değerini de seçebilirsiniz. Bunlar isteğinize kalmış durumlardır. Ve bu değerlerimin de arkadaşlar benim için boş bırakılmaması için buradan değerlerini kaldırıyorum. Ve arkadaşlar buradaki tabloyu yorumlamamız gerekirse müşteri ID adı altında bulunan integer değere sahip olan bir değerim var. Daha sonrasında adınız, soyadınız, adres, şehir olarak değerlendirilen bu değerlerimde nvarchar olaraktan Unicode değerlerini kabul edebilen bazı veri tiplerim. Ve burada arkadaşlar kredi limiti olarak adlandırılan değerimde bir para birimi değeri ve kayıt tarihi de bir tarih değeri olduğunu söylüyorum. Ve buradan arkadaşlar benim için adınız, soyadınız, kredi limiti ve kayıt tarihi adı altında bulunan değerler de boş bırakılamaz. Eğer boş bırakılır ise buradan ekleme işlemi iptal edilir. Ve bunu arkadaşlar bu şekilde ifade ettik ve buradaki müşteri ID'nin otomatik artan sayı olması konusunda bazı değerler yapacağım. Bunun için arkadaşlar buradaki değerimi seçiyorum ve daha sonrasında buradaki menünün içerisinde bir anahtar değerim var. Ve buna tıkladığınız zaman arkadaşlar buradaki müşteri ID adı altında bulunan sütun bizim için primary key olaraktan adlandırılacak. Yani arkadaşlar buradaki değerin primary key olmasının sebebi bunun içerisine sadece girilen bir değer kabul edilir. Bunun haricinde iki tane aynı değer buradaki sütuna girilemez. Girildiği takdirde işlem iptal edilebilir. Ve buradaki değerin arkadaşlar otomatik artan olması için yine bunu seçiyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında da buradaki sütunun ayarlarından yeni değerlerini yazdıracağım. Ve buradan arkadaşlar aşağıya indikçe bizim için bazı değerler çıkacak. Ve bizim için önemli olan değer buradaki değer, yani Identity Specification değeridir.
Ve buradaki arkadaşlar Identity Specification değeri ise bizim için bu sayının otomatik artan bir değer olup olmadığını bize söyler. Ve buradaki arkadaşlar Identity değerini de yes olarak işaretlemenizin akabinde bu artan bir sayı sütunu olacaktır. Ve buradaki arkadaşlar artışı veya başlangıç değerini yine buradan ayarlayabilirsiniz. Ve buradaki arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu değerimiz bizim için bunun arttırılacak değeri olaraktan bahsedilir. Yani bu sayımız birer birer artan bir değer. Ve buradaki arkadaşlar Identity Seed olarak adlandırılan değerimiz de buradaki başlangıç değeri olarak adlandırılır. Örneğin ben buraya 1000 yazar isem buradaki müşteri ID'si 1000, 1001, 1002 olaraktan ifade edilir. Ve buradaki değerim 2 olursa 1002, 1004, 1006, 1008 olaraktan ikişer ikişer arttırılır. Ve bu sayede arkadaşlar buradaki müşteri ID'si yine buradan otomatik artan bir sayı olur. Ve bunun primary key olaraktan adlandırılması söylenir. Bu şekilde arkadaşlar değerlerimizi yazdık ve şimdi gelin bunu kaydedelim. Ve buradan arkadaşlar yeni tabloyu kaydet dediğimiz takdirde bizim için bu tablonun ismini sorar. Ve buradan diyelim ki arkadaşlar müşteriler olarak adlandırılan bir tablo ismi olsun. Daha sonrasında OK butonuna tıklayıp arkadaşlar buradaki veri tabanımın içerisine yeni bir tablo ekledim. Ve bu sayede arkadaşlar buradaki müşteriler adı altında bulunan yeni tablomun geldiğini görüyoruz. Ve buradan bunu kapattıktan sonra arkadaşlar şimdi gelin bunun değerini görelim. Bunu arkadaşlar ters tıklayıp daha sonrasında da Open Table Definition ifadesini tıkladığınız zaman bunun kaynağına gidecektir. Yani buradan oluşturma değerlerine gidecektir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar biz bu şekilde bir tabloyu uyguladık ve bunun ne şekilde ifade edildiğine dair de buraya kayıt ettik. Ve diyelim ki arkadaşlar buradaki tabloyu oluştururken buradaki e-mail değerinin de buradan boş bırakılmamasını hatırladık. Ve bunu arkadaşlar çektiğimiz zaman artık e-mail değeri de boş bırakılamaz. Yani boş bırakıldığı takdirde bunun içerisine veri eklenemez. Bu şekilde işaretledik arkadaşlar ve daha sonrasında tekrar kaydetmemiz gerektiğinde buradan bize bir hata uyarısı çıkar. Bu asıl itibariyle arkadaşlar bir hata uyarısı değildir. Bize verilen bir uyarıdır. Ve burada verilen uyarı arkadaşlar buradaki tablonun geriye yazılamayan bir tablo olduğu, yani oluşturulan bir değerin oluşturulmaması için bir koruma altına alındığı. Ve buradaki arkadaşlar korumayı kaldırmak için de benim için Tools menüsünün içerisinden Option ifadesini tıklamam ve bunun içerisinde çıkan diyalogdan da bizim için Database Tools'un içerisinde bulunan bir değeri seçmem isteniyor. Ve buradaki değerimin de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kaydedilen projeyi tekrar düzenleyebilirim adı altında bulunan bir checkbox'ı işaretlemem gerekiyor.
Ve buradaki talimatları arkadaşlar birebir uygulamak için buradan çıkıyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan Tools adlı menüye, daha sonrasında da Option değerine tıklıyorum. Ve buradan çıkan menünün içerisinden arkadaşlar bazı değerleri tıklayacağımızı söyledik. Ve bunun içerisinde arkadaşlar bazı değerlerin görüldüğünü gördük. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bazı değerlerim var. Peki arkadaşlar burada tekrar hatamıza bakalım. Tekrar baktığımız zaman bunun içerisinde bizim için database ile ilgili olan bazı değerlerin olduğunu söylüyor. Ancak buradan çıkıp arkadaşlar Tools'un içerisinde bulunan Option değerine tıkladığım zaman burada bu şekilde bir değer göremiyorum. Ve buradan debug'ın altında veya text editörün altında bulunan bir değer yok. Bunun için arkadaşlar en altta bir seçeneğin olduğunu görüyoruz. Ve bu da bizim için tüm ayarları görüntülemek için bir seçenek. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar tüm değerlerin çıktığını görüyorum. Ve buradan Database Tools adı altındaki bulunan değerime tıklıyorum. Daha sonrasında da Table and Database Designer ifadesi ve buradan da istediğiniz takdirde Table and Diagram Option ifadesini tıklıyorum. Ve buradan arkadaşlar çıkan menünün içerisinde de burada görmüş olduğunuz gibi bir ifade var. Ve bunun da seçili olduğunu görüyorum. Ve buradaki seçili ifadeyi kaldırdığınız zaman arkadaşlar bunun tekrar düzenlenebilir bir tablo olmasını işaretlersiniz. Ve OK butonuna tıklayıp buradaki projenin işlemini tamamladık. Ve bu işlemi yaptıktan sonra bu şekilde bir ayar sistemini devreye soktuktan sonra tekrar kaydet dediğiniz takdirde buradaki kayıt işlemi tamamlanacaktır. Ve en altta da görmüş olduğunuz gibi item save olaraktan bunun kaydedildiği söylenecek. Ve sıra geldi arkadaşlar bunun içerisine veri girmeye. Ve bunun için ters tıklıyorum arkadaşlar. Ve buradan da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Show Table Data adı altında bulunan değerimi seçiyorum. Ve buradaki tablonun sunumu içerisinde arkadaşlar bazı değerleri girebileceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bazı değerlerim çıktı. Ve görmüş olduğunuz gibi müşteri ID, adınız, soyadınız, adres, şehir olaraktan tüm buradaki sütun değerlerim çıktı. Ve bunların içerilerinin hepsini null olaraktan değerlendirdiğini söylüyor. Ve burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. Buradaki müşteri ID adı altında bulunan değerimiz buradan soluk bir renkle yazılmış. Bunun sebebi arkadaşlar benim buraya bir değer giremeyeceğim. Ve bunun için arkadaşlar sayı değeri girmek istediğim takdirde bunu kabul etmediğini görüyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar tab tuşu ile yeni değerleri buraya girelim. Ve diyoruz ki arkadaşlar buradan adınız değerine İlker diyoruz. Daha sonrasında ışık değeri diyelim ve tab tuşu ile arkadaşlar buradan devam edebiliriz. Adres, şehir, posta kodu değerlerini yazmayabilirim. Ve buradan da arkadaşlar bir e-mail adresi yazmam gerekecek.
Yazilimhocasi.com olaraktan adresimizi belirledik. Ve kredi limitinin de arkadaşlar 300 TL olduğunu ve kayıt tarihinin de 01.01.2011 olaraktan olduğunu belirtelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar tab tuşuna bastığım zaman birinci kayıt işleme tabi tutulacak ve değerim buraya yazdırılacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buradan müşteri ID'nin 1 olarak yazdırıldığını söylüyoruz. Peki arkadaşlar buradan null olarak değerlendirilen e-mail değerini yazmaz isem acaba bir hata olur mu? Bunu arkadaşlar buradan siliyorum ve daha sonrasında buradan tab tuşu ile ilerliyorum. Ve tab tuşu ile ilerlememin akabinde arkadaşlar buranın boş olduğunu bana söylüyor. Ancak boş olmasına rağmen buradan bir hata vermeden diğer değerime geçebildi. Bunun sebebini arkadaşlar program CS'te şu şekilde açıklamak istiyorum. Örneğin arkadaşlar diyebiliriz ki bir string değişken, bunun ismi A olsun ve değeri de arkadaşlar bu şekilde olsun. Ve daha sonrasında da arkadaşlar null adı altında bulunan değerimizi inceleyelim. Buradan arkadaşlar string olarak değerlendirilen buradaki değerim ile ve bunu da şu şekilde ifade edelim arkadaşlar. String B diyorum ve bunun da değerinin null olarak değerlendirilmesini söylüyorum. Buradaki arkadaşlar A ve B'nin aynı işleme tabi olduğunu söyleyebilir miyim? Yani buradaki boşluk ile buradaki boşluk bir midir? Bunlar arkadaşlar kesinlikle bir değildir. Çünkü buradaki değerim string olarak adlandırılan ve boşluk değerine sahip olduğundan dolayı bir karaktere tabidir. Ancak buradaki null değer bizim için hiçbir yerde yer tutmadığından dolayı tamamen boşluk anlamındadır. Yani buradaki değerimiz asıl itibariyle bir boş değer değildir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar buradaki değerimin hata vermemesine sebep oldu. Ve buradaki hatanın tekrar açıklaması için arkadaşlar buraya bazı değerler daha yazalım. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar Semih Karduz diyoruz. Adres, şehir, posta kodunu yazmadım. E-mail adresini yazmadım. Ve buradan 250 lira yazıyoruz. Ve kayıt tarihinin de 02.02 ve 2011 olaraktan değerlendirilmesi söylüyorum. Tekrar tab tuşuna bastığım zaman arkadaşlar buradan bir hatanın çıktığını görüyorum. Ve buradaki hatam da arkadaşlar benim için ikinci satırda bulunan bir hata. Yani ikinci satırdaki değerin ben buraya eklentisini yapamadım. Ve buradaki hatanın sebebi de arkadaşlar buradaki değerin null değere sahip olması. Yani bu satırda e-mail adı altında bulunan buradaki sütunum boş değer olaraktan ifade edilmiş. Ve ben bundan dolayı da bunun içerisine bir ekleme işlemini yapamadım. Bu ekleme işlemini de isterseniz cancel'a basıp isterseniz de ESC'ye basıp buradan iptal edebilirsiniz. Ve cancel dediğimiz zaman arkadaşlar buradaki değerler iptal edilecek ve artık 2 numaralı blok tamamen iptal edilecektir. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun değerini yazmak için yeni değerler buradan verebilirsiniz. Ve ESC'ye basıp artık işlemini buradan iptal etmiş olalım.
Ve buradan arkadaşlar yeni bir değer daha girmek istiyorum. Buradaki değerim arkadaşlar örneğin diyelim ki Ahmet olarak değerlendirilen Bircan diyorum. Adres yok, şehir yok. E-mail adresi de yazilimhocasi.com. Diyelim ki 200 olsun ve 0303 2011 olaraktan değerlendiriyorum. Bu şekilde yazdığınız takdirde arkadaşlar bunun kayıt işleminin gerçekleştiğini görebiliriz. Ve buradan arkadaşlar 2 numaralı bloğunda buradan iptal olduğunu ve artık 2 numaralı hiç kimsenin olamayacağını söylüyor. Ve yeni değer eklemek için de buraya 4. numaradan devam edeceğiz. Ve burası bir primary key olarak adlandırılan ve identity specification olarak değerinin de birer birer artan olaraktan işaretlendiğini söyledik. Ve buradaki değerlerin arkadaşlar içerisinde gezebilmeniz için burada size bir menü verilmiştir. Buradaki menüye tıkladığınız zaman arkadaşlar ilk değerin çıktığını söyleyebiliriz. Ve daha sonrasındaki değer diğer sütunlara geçer diye söyleyebiliriz. Ve buradaki en son değer ve buradaki de en baştaki değer diye tekrar söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradan yeni bir satıra geçmek için de buradaki butonu kullanabilirsiniz. Ve buna tıkladığınız zaman yeni sütunun çıktığını görüyoruz. Ve buradaki çarpı işareti de arkadaşlar buradaki değerin herhangi bir şekilde doldurulmadığını ve bunun doldurulmak üzere olduğunu söyler. Bu şekilde arkadaşlar istediğiniz takdirde bir veri tabanını dizayn edebilirsiniz ve bu şekilde bazı sütunlarında zorunlu olaraktan doldurulmasını buradan söyleyebilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar ilk gün içerisinde bir veri tabanı nasıl oluşturulur ve entegre geliştirme ortamında bu ne şekilde ifade edilir görmüş olduk. Şimdi gelin arkadaşlar tekrar slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar Visual Studio 2010 Express Edition entegre geliştirme ortamında bir veri tabanı nasıl oluşturulur ve bu veri tabanı ne şekilde ifade edilir görmeye çalıştık. Ve bir veri tabanı oluşturup bunun içerisine müşteriler adı altında bulunan yeni bir tablo ekledik. Ve bu tablonun daha sonrasında nasıl düzeltilebileceğini veya null değerlerin içerisine veri girilmediği takdirde ne gibi hatalarla karşılaşabileceğimizi buradan görmeye çalıştık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.